Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte ve annemle birlikte burada gördüğünüz oyuncaklarımızı seslendireceğiz. İsterseniz hemen başlayalım.
Anne, anne, anne. Canım çok sıkılıyor benim ya.
Kızım bir sürü oyuncağın var, oynasana.
Olsun bana ne, ben akülü araba istiyorum hem de Barbie'li.
Tamam kızım, babana söyleriz, alabilirse alır.
Tamam.
Şekerim sen ne yapıyorsun, iyi misin? Ay iyiyim vallahi şekerim. Kahve yapayım bize. Yardıma geleyim mi? Yok canım, gerek yok. Alt üstü bir kahve hemen yapabilirim. Tamam. Bizim küçük Afacan nerede? Afacan okula gitti işte. Senin küçük nerede? O da odada işte yatıyor. Hadi kahvelerimizi içelim.
Çok beğendim. Çok güzelmiş kahve. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim şekerim. Senin çocuklar ne yapıyor?
İyiler, ne yapsınlar, okula gidiyorlar. İşte ben de böyle rahat rahat onlar gidince geziyorum.
Ay iyi yapıyorsun vallahi. Bizim çocuklar da işte Chelsea okula gidiyor, bugün tatil diye göndermedim. Bizim yani minik olduğu için ben işte rahat rahat gezemiyorum çok ama babası evde olduğunda gezebiliyorum.
Hmm.
Ay bebek ağlıyor.
Tamam canım, bak sen.
Anneciğim gel bakalım. Gel. Piş, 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 piş.
Ay kocaman olmuş, bayağı büyümüş görmeyeli.
Ay evet canım ya. Bayağı bir büyüdü işte. Senin afacan ne kadar oldu? Kaç aylık oldu?
36 aylık oldu. Şimdi kreşe gönderiyoruz artık.
Canım benim. Çok iyi. Senin büyük kız nerede okuyor?
Ay şu an üniversiteye hazırlanıyor. Zorlanıyor işte çocuk, ne yapsın. İnşallah iyi yerleri tutturur.
Ay canım evet ya. Ben de kendimden ve arkadaşımdan biliyorum. Benim de bir arkadaşım var. Zorlanıyorsa derslerinde benim arkadaşım yardımcı olabilir. O da üniversiteyi bitirdi, kazandı şu an.
Çok sevinirim. Çok sevinirim gerçekten.
Şu an üniversiteye hazırlanan arkadaşlarına yardım ediyor. Seninkini de yardım edebilir.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. İnşallah, inşallah. İyi canım, ben kahvemi yudumlayayım da yavaş yavaş kalkayım. Gelir çocuklar.
Tamam, çekerim.
Ay, çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çocuklar hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Anne ben akıllı araba istiyorum. Ay kızım. Hadi canım görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Ay gitti. Arkadaşımla şuraları toparlayayım. Geç bakalım anneciğim. Ben de buraları toparlayayım. Kızım oyuncaklarını hemen topla. Birazdan baban gelecek. Sana kızar yine.
Tamam anneciğim.
Hadi git odanda oyna. Bak bugün hiç odanda oynamadın.
Tamam. Pisiye yemini verdin mi?
Ay ben onu tamamen unutmuşum kızım. Ben hemen yemini vereyim onun. Neredeydi onun mama kabı? Mamasını alayım. Mamasını şöyle koyalım. Mama kabını da. Tamamdır. Şöyle.
Topladım anne.
Aferin kızım. Hadi şimdi odana git birazcık ders çalış.
Anne seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum kızım. Hadi git.
Tamam gittim, bay bay.
Pisicik. Gel bakalım kedicik senin. Geç bakalım yemeğini ye hemen. Ay. Geldim anneciğim. Geldim Berk'cim gel. Sen niye bugün bu kadar ağlıyorsun bakalım? Ay ben senin mamanı yedirmedim. Geç bakalım şöyle mamanı getireceğim senin. Şöyle mamanı da koyayım üstüne. Geldim tatlım. Şimdi sana yedireceğim. Aç bakalım ağzını. Tamam anneciğim yemeğini bitirdin. Aferin sana. Kaldırayım. Tamamdır. Kızım Chelsea hadi gel yanıma.
Geliyorum.
Heh. Şimdi kızım kardeşinle birazcık oyna. Bak ben mutfaktaki işleri.
Ya anne. Hayır ya, bana ne, bana ne? İstemiyorum ben onunla oynamak.
Kızım geç oyna dedim sana hadi.
Ya anne. Anne.
Yoksa akıllı arabanı almayız.
Tamam ya.
Oyuncaklarını da dökeyim.
Anne ne yapıyorsun ya? Öyle yapmayacaksın, kırılır.
Kızım ya kırılmaz, Allah Allah, yenisini alırız.
Uf ya.
Ay bu çamaşırlar da çok birikmiş.
Al şunu da sen oyna.
Ay şöyle alayım.
Ya da sen şunu al. Onu bana geri ver.
Heh, ben balkonda çamaşırları asacağım kızım. Burada düzgün düzgün oyna.
Tamam. Hadi oynasana ya. Ya oynasana. Senin yüzünden.
Meow, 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 meow.
Pist, pist, git ya. Ya git şuradan. Git. Senin yüzünden ya. Ne güzel odada oyun oynuyordum ben. Allah Allah. Hı.
Ay kızım şu balkonun kapısını kapatayım.
Şöyle bir cimcikleyeyim de bir ağla. Ana, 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 ana.
Chelsea ne oldu?
Anne ben bilmiyorum, hiçbir şey yapmadım ben. Ağlamaya başladı ya.
Aa, bugün de çok ağlıyor ya.
<laughs>
Ne oldu acaba? Gel seni bizim odadaki beşiğine koyayım.
Oh canıma da değsin. Ben odama gitmek istiyorum anne.
Tamam kızım git. Aa bu çocuğun kolu kanıyor. Chelsea senin oyuncakların mı battı?
Hemen kaçmalıyım, hemen kaçmalıyım.
Chelsea.
Bilmiyorum.
Chelsea senin oyuncakların batmış demek ki. Bu oyuncaklarını çöpe atacağım. Hayır anne atma. Ben bir şey yapmadım. Sen bir şey yapmadın demek ki. Oyuncaklarından batmış Chelsea. Yoksa kim yaptı bunu? Allah Allah, komodine falan mı değdi?
Anne ben yapmadım işte diyorum.
Kızım. Allah Allah.
Evet ben yaptım anne, tamam ben yaptım. Çünkü istemiyorum onunla oynamak ya. Ben kendim oyun oynamak istiyorum.
Kızım. Ben sana ne dersem onu yapacaksın.
Tamam anne, özür dilerim, yanlış bir davranışta bulundum ama. Anne lütfen ya. Bir daha bana anne oynama deme lütfen ama. O çok küçücük.
Chelsea. Sana bir daha akülü araba falan almayacağım. Oyuncakların hepsini de çöpe atacağım.
Hayır.
Sus! Sus Chelsea.
Odama gideceğim ya.
Hoşça kal. Bütün eşyalarını atacağım. Ay seni de yatırayım. Telefonum ben de yatayım.
Ding dong. Babam geldi sanırım. Anne kapıyı açacağım. Babam geldi. Babam geldi. <laughs> Çıkırt. Merhaba tatlım.
Baba, baba annem bana böyle böyle yaptı ya. Kardeşimle oynamamı istedi.
Canım benim, ben senin baban değilim. Karıştırdın galiba.
Aa, pardon.
Ben bebeğe bakmak için geldim. Anneniz dışarı çıkacakmış, öyle dedi bana.
Of ya.
Ah Barbie'ciğim, ben geldim. Ay hoş geldin şekerim, hoş geldin. Ben sana bebeği hemen vereyim, çarşıya gitmem gerekiyor. Bebeğime akülü arabalar alacağım da. Tamam şekerim, ben bakarım. Odada. Tamam. Ay çantamı alayım da gideyim bari. Hadi bay bay kızım.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Eğer bu serüveni devamını istiyorsanız 15 like istiyorum.